Burada bana verse kolu kontrol. Aleykümselam.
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 Ortağım, hoş geldin.
Aleykümselam.
Aleykümselam şef.
Aleykümselam.
Burada artık konuşmanın...
Allah'a emanet, görüşürüz.
Görüşürüz abi, Allah'a emanet.
Görüşürüz abi, Allah'a emanet.
E, gideyim ben o zaman, orospu bu niye basıyorsun?
Kırmızıysa sikerim amını. Kırmızıyı bırak.
Gelmedi.
Nuri yok.
Kegri.
Ben de değil lan.
Sen ne amına koyayım kırmızı?
Ben morum.
Baba, İbo.
Al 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 hadi.
Oğlum ne güzel lan, bağırabiliyorum amına. <laughs> Babam var ya şu an anamı sikerdi yani. Yalan Amına kodum Suriye seni. Bak beni ırkçı davranışlar yapmak zorunda bırakma.
Bağır, Samet, bağır. Bağır, bağır.
Bak Comolokko, ırkçı bir insan değilim ama Suriyeli anası sikerim yani.
Hey!
Oy oğlum.
Yok, Yok, ırkçılık değil bu ya, vallahi.
Oğlum sakin ol Samet. Bak vallahi yarın uyanacaksın. Harbiden pişman olacaksın dediklerine.
Ha, bak Suriyeli'ye sövdüğüm için pişman olmam ortam.
Götüremeyecek miyim?
Ben demiş Türk düşmanıyım. Sana ne orospu çocuğu, ben P K K'lıyım demiş. Senin ben ananı, avradını, yeneyi, yurdunu, senin ben gelmişini geçmişini sikeyim.
Tamam.
Benim gram sikimde değil orospu çocuğu. Ben zaten sövdüysem Türkiye düşmanı olan sövdüm.
O zaman adresine ulaşmış abi küfür.
Tamam sakin ol. Neyse, Sakin ol. Ee, evet arkadaşlar.
Sakinim zaten. Olabilirim. Al oyun taşı. Bak E, dedektifim Ercan.
ne çıktı Samet?
Ee, kırmızı ispiyoncuyla yeşili söylemiyor.
Yalan söylüyor. Bu, bunu dinleme. Bu yaşlı bunu dinleme. Bak ben söylüyorum.
Bir dakika ortağım, sen kırmızı çıkmışsın, doğru mu?
Ben dedektifim. Bu katil.
sen kırmızı Çocuğu mu çıktın?
Kırmızı ne?
Kırmızı çocuğu.
Kırmızı ananın amı. Bak amına kodumun çocuğu, ben sana diyorum ki belki ben öleceğim, oyunu kazan. Info veriyorum amına kodumun çocuğu. İlk defa seninle oynamaya çalışıyorum. Senin ben ananı sikim inşallah bu gece, bak inşallah bu gece yatağında uyurken gelirler arkandan böyle seni domaltır sikerler inşallah. Gugum duydun inşallah.
Ortağım beni koru, ortağım. Ortağım beni koru.
Bak bak Gugum duydum.
You call me again, drunk in your Benz.
Böyle bırakıp gitme.
Ne yapıyor abi? Abi yara kaçtı, yara kaçtı, bıraktı gitti.
Gerizekalı!
Cause you only listen to your
Ya ortağım sen niye böyle bir şey yaptın ortağım?
Bir şey olmadı ya, bana olmaz ondan. Ortam biraz da görünmeyenlere bakalım. İzliyor zaten bu programı amına koyayım.
Görünmeyenleri görelim ne amına koyayım. Niyetçi misin pezevenk?
<laughs>
Aa. Ya ne yapıyorsun? Ya oğlum salak mısın sen ya?
Ne oldu? Blowjob dedi.
Aptal geri zekalı ya.
Ya çek şunu yüzümden ama.
Oğlum mal.
Ben de Dercan.
Arkadaşlar bir dakika arkadaşlar. Pipisi en küçük olana verin oyu. Pipisi en küçük olana verin oyu.
Dedem ben senin rolü biliyorum. Rolünü söyle beraber oynayalım. Orospu çocukları vermeyin bana. Bak benim pipim amına koyayım iki metre. Vermeyin bana.
Oha bırak.
Orti. Orti daha
Verme,
Abi sarhoşken doğruları söylermiş insan maalesef.
Yeşil dedektifim. Yeşil dedektifim daha.
Dedem de yalan söylüyor. Ananı sikim böyle hayatım ben.
Mami mami abi mami.
Abi sarhoşken doğruları söylüyor.
Mami
Anamı da sikmişim.
Ya Samet iki tane var.
Orospu çocuğu da demişim bak.
Hey Samet.
Hiç de demişim. Hey Samet ne hey Samet?
Hey hey, o eski hey hey hey.
Ben bunu kırk yılın başında bir kere söylüyorum.
Ama dişine dolgu yaptırıyorken öyle demiyordun Samet.
Dolgunu sikim kırıldı amına koyayım.
Kırıldı Samet ya. Samet iki tane var, döndürüp döndürüp onu koyuyorlar.
Kırılmadı mı ortağım dün gece? Bak dün gece gittim amına koyayım şey yerken kırıldı ya dolgu.
Kırıldı, dün gece ağzına verirken kırıldı.
Oha, Nesrin dolgusu kötü mü yani?
Gugu'ya da yaptım. Gugu seninki kırıldı mı?
Kırılmadı ama hiç oramla çiğnemiyorum.
Ya Gugu.
Kırılmasın diye.
Vallahi kırıldı ya. Dün, gece kırıldı ya.
Dün gece Samet'in ağzına verirken kırılıverdi ya.
Ya.
Bu kadar hassas. Nasıl olabilir ya?
Orospu çocukluğu yapma. Nesrin ama vallahi kırıldı, bunu yeniden yapman lazım.
Bir şey söyleyeceğim Nesrin.
haberin olsun.
Tamam Samet niye sinirleniyorsun efendim Çağrı?
Hayır bana yükseldim bir anda.
Dün gece sana küfür etti bu dolgusu kırılınca, haberin olsun.
Kesin etmiştir kesin.
Ne dedi Çağrı? Ne oluyor lan?
Alkolik.
Vallahi dolapta bir şey kalmadı.
Lan hepsi.
Bir tek biralar kaldı. Onlar Amına kodum.
Zaman nasıl?
Kasperk niye aldın? O Kasperk'in yeni çıkardığı yarrak gibi kanka.
Oğlum sus, marka verme var ya.
E Kasperk amına koyayım. Yarrak gibi bira yapmış. Son birası vallahi yarrak gibi. İçmeyin amına koyayım, almayın da. Bana ne oğlum, bana sponsor mu amına koyayım ya? Sikeyim amına.
Bu harbiden çok kötü. Luna'dan bahsediyorsun değil mi?
Luna, Luna ya. Bak hayır, yağmursa ben yağmuru versem beraber.
Sesime gel.
Geleceğim orospu çocuğu. <laughs> Az bekle, beraber yanacağız zaten.
Abi beraberlik olsa da sonraki sabah alabiliyoruz ikiye bir.
Bir tane kalmadı kırmızı.
Götten yiyen Samet.
Ya berabere kalacak yine
Tam beraberlik olsun. Birimizi daha öldürsün. Bir sonraki Kazanalım.
Götten yiyen Samet.
Orospu çocuğu cehennemden beni çağırıyor. <laughs> Ben gidiyorum. Bak bu orospu çocuğunu daha fazla yalnız bırakamam. Anamı sikecek yoksa beni. Yoksa bütün sülalemi çekecek cehenneme.
Ben de gideyim rahat dursun amına koydum çocuğu. <laughs> Geldim amına koydum hani parti amına. Say on saniye. Ölümüne on saniye orospu çocuğu. Say beş saniye ölümüne beş saniye.
Oğlum yapma lan. Yapma, yapma, tamam, yapma, yapma.
Yarrağımı yedin ya.
Yapma.
Yarrağımı doktor kurtaramaz seni.
Bak.
Orospu çocuğu istemiyoruz. Bitti.
O zaman siktir git lan bu köyden. Siktir git bu köyden.
Bitti. Şşş, sus lan, sus lan.
Provokatörmüş amına koyayım. Ben de roket falan
Kes lan orospu çocuğu.
Ben de hortlak sandım.
Bana oy vermeyin.
Bir dakika hadi.
Ananızı sikerim bana oy vermeyin.
Orospu çocuklarını önce eleyelim. Baba ben ben anlamıyorum ki bu oyuna biz bir yıldır giremiyoruz amına koyayım ya.
Evet, İngilizce yapmak lazım.
Bunun yapımcısının ben anasını avradını sikeyim.
Ya tamam ya, bir yapımcıya da sövme ya.
Bak bir yıldır yatıyor orospu çocuklar ya. Bir yıldır hata var oyunda ya.
Ubisoft'un dilini mi İngilizce yapacağım?
Ne bir öyle de ne olmazsa bilgisayar yap.
Ben de İngilizceymiş Ubisoft zaten.
Bilgisayar bilgisayar.
Gelme baba, sponsor sponsor olma amına korum ya senin gibi firmanın ben.
<laughs> Ya tamam sakin ol ya. Olmuyorlar zaten amına bunlar
Evet. Bir kapı daha kapandı.
Ya bu burada durur.
Durur durur.
Dur abi dur, yaparsın.
Ama şey yapmayacak. Ha. Hayır. Hayır. Hayır yeme. Hayır. Görüyor musun bak arkadaş? Ya sikeceğim ya kanka ya.
E, durmuyor oğlum zaten.
Abi duracak ya.
Ya abi bir yapın ya hadi ya.
Ne olur ya.
Ama.
Hayır hayır.
Yok yok.
Cezalarını siliyoruz baba.
Akım akım TikTok'ta akım.
Ne alakası var?
Biraz ıslatıp koysak o.
Hayır. Hayır. Bakın arkadaş. Oğlum. <laughs> Ya kanka ye deyince yiyecektin ya. Son. Al son.
Yok yok.
Vallahi bak bunu bitir. Videoyu bitiremiyoruz. Kapatamıyoruz.
Güzel güzel abi şey deriz. Söz dinlemedi deriz. Söz dinlemedi.
Söz dinlemedi aynen. Eğitimini veremedik.
Arkadaşlar eğiteceğim ama biraz zamanı daha var. <laughs> Ya kanka ne güzel oldu lan onu tekrar. Bir kere daha yap lan. Bunu sefer ben al deyince yap.
Vallahi.
Hello. Ben Yılmaz, Samet Yılmaz. Mercimek çorbası yapabilen bayan bulmaya geldim. Elleri tarhana koktu.
Şu.
Sevdim mi hayvan gibi severim. İlk buluşmada hesabı ben öderim. Bilgisayar tamiri sektöründeyim. <laughs> Format atarım, geri sökerim. Hadi gel benimle dans et.
Dans.